Merhaba sevgili arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili abonelerim, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Ve sizlerden o kadar güzel mesajlar, o kadar güzel destekler alıyorum ki her birinize de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu arada video izledikten sonra kanalıma abone olup beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Kolektif enerjinin hayrına olsun diyorum. Fincanını seç, kahve falını dinle diyerekten yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun sevgili arkadaşlar. Bugün pazar. Evet, birinci fincandan başlamak istiyorum. Niyetini tut, kahve falını dinle. Zamansız zamana niyet ediyorum. Zamansız zamana izleyebilirsiniz. Evet, birinci fincan. Şöyle bir bakalım birlikte. Ne görüyorsam, ne hissediyorsam sizlere olumlu olumsuz aktaracağım. Evet sevgili arkadaşlar, her şey istediğiniz gibi olsun inşallah diyorum. Hep mutlu olun diyorum. Hep mutlu olun. Kalbinizden ne geçiyorsa Rabbim versin. Şöyle bir baktığım zaman beklenmedik, şaşıracağınız bir telefon haberi yedili bir zaman içerisinde görüyorum. Kötü giden bir durum düzelmesiyle alakalı bir telefon olacağını size söyleyebilirim. Hane içerisine girip çıkan, hane içerisine girip çıkan örtülü bir bayan var. Bu sizin kan bağınızdan olduğunu hissediyorum. <clears throat> Beklenmedik bir hareket görebilirsiniz bu dönem. Konuşması çok sert olacak, sert bir yaklaşımı olabilir. Ama o kişi ciddi bir şekilde bir haber almış ya da onu dolduruşa getirmiş de olabilirler. Sizin hanenize geldiğinde sert bir yaklaşımı, sert bir tavırından aranızda birazcık böyle bir tartışma enerjisi olabilir. Evet, bu aldığı haberden kaynaklanma. Burada iki kişi görüyorum. İki kişi bir anlaşma görüyorum. Bir el sıkışma var. Yani bu niyetinizle ilgili belki e, işe gireceksinizdir, iş için anlaşmadır ya da bir şey satmak istiyorsunuzdur ya da bir şey almak istiyorsunuzdur ama yeni bir şeye adım atıp yeni bir şey üzerine anlaşma yapacağınızı görüyorum. Tırtıl çıkmış sevgili arkadaşım. Tırtıl, e, şöyle güzel bir söz de vardır aslında. Tırtılın yolu, bakın tırtıl yolun sonu dediğinde Allah kelebek dermiş. Sen sabrettiğin bir konuda huzura ereceksin. Sabrettiğin bir konuda mutluluk yaşayacağını sana söyleyebilirim. İş yerinde biri var, sizi ezmeye, üzmeye çalışıyor. Çok yüklenecekler size. Belki de daha önce çok yüklendiler ama sizi artık yıpratmasına izin vermeyeceksiniz. Sen de biraz sert bir tavırla, sert bir tepkiyle bir konuşma geçeceğini görüyorum aranızda ama birazcık daha dikkatli, haklıyken haksız duruma düşme lütfen.
yedi rakamı çıkmış. yedi gün yedi haftaya kadar da olabilir. Evinizle ilgili bir eşya değişimi görüyorum. Bir eşya alabilirsiniz, bir eşya değiştirebilirsiniz, bir tadilat yapabilirsiniz. Ama istediğiniz şekilde dizayn olacağını size söyleyebilirim. Çünkü eşya değişimi çıkıyor. Ya da taşınmayı düşünüyorsanız eşyalarınızı toparlıyor da olabilirsiniz. Bir erkek, iki bayan son zamanlarda seninle ilgili biraz bir fikir zıtlığı yaşamışlar ya da yaşamadıysanız yaşayabilirler. Şurada gözüküyorlar. Dikkat edin. Aranızda bir konuşma geçecek. Biraz panik ve evhamlı olacaksın ama sakin ol bu konuşma üzerine. Belki de sevdiğin eşinin tar- tarafından da olabilir. İki kardeş kafa kafaya vermiş bir şeyler konuşuyorlar ama bir yolu var. Temiz ve ferah bir yola gidecek kardeşi. Birazcık e, olumsuz bir konuşma, biraz tedirgin olduğunu görüyorum, kaygılı olduğunu görüyorum ama onun çok güzel bir atı var, bir muradının yerine geleceğini size söyleyebilirim. Çünkü niyetin her neyse, bakın hani bana diyorlar işte eşim gelecek mi, sevgilim gelecek mi? Sen niyetini tuttuysan ben de senin niyetine göre hissederek yorumlama yapıyorum. Kolektif bir enerjiye sesleniyorum. Kendinize uyanları baz alın diyorum. İki kardeş kafa kafaya vermişler, konuşuyorlar. Biraz evham, biraz kaygı var ama yanındakinin atı var, bir muradı yerine gelecek. Dörtlü bir zaman içerisinde olduğunu söyleyebilirim ama boynu bükük. <clears throat> Biraz boynu bükük, biraz üzülüyor ama bu atı şaha kalkıyor ve muradı yerine gelecek. Evet, biri sizin bir işinizi çözümlemesi için yardımı olacak tez zamanda. Bakın derdini, yorgunluğunu atacaksın bu kişinin çözümüyle ilgili. Bu kişiye normalde hiç belli etme e, sıkıntılarını, derdini, tasanı. Hani yanında böyle bir kişi konuşuyor senin. Belli etme, anlatma, bilmesin ama bu kişi senin derdini, tasanı, sıkıntını anlayacak ve anladıktan sonra bu kişi sana bir çözüm yolu bulacak. Bu bir erkek olduğunu görüyorum. E harfinde, H ve N harfinde sevgili arkadaşım. Sen çok iyi kalplisin, çok merhametlisin. O kadar iyisin, o kadar merhametlisin ki sevginin e, bu eşinin tarafı da olabilir. İstiyorsun, benle araları düzelsin istiyorsun, artık bir şeyler iyi olsun. Ya sevdiğinin tarafından ya eşinin tarafından bir şeyler yaşıyorsun ama o kadar sevgiye, muhabbete açsın ki artık yorulmuşsun. Bahtsızlık varmış sende ama şu sıkıntıyı atıyorsun, o bahtsızlık üzerinden kalkacak inşallah. Ama şöyle bir durum var, çok üzülüyorsun, kendini çok yiyip bitiriyorsun. Kendinle olan savaşı bitirmen gerekiyor. Artık böyle bağırasın, bağıra bağıra ağlayasın geliyor. Çırpındıkça, sen çırpındıkça o kadar yorulmuşsun ki bu durum senin tarafından sevineceğine doğru gelişmeler olacağını sana söyleyebilirim. Niyetin her neyse çok negatif düşünüyorsun. Yani o kadar negatif düşünüyorsun ki kendi kendini boğuyorsun düşüncelerle. Senin öngörülerin çok açık sevgili arkadaşım. Birinci fincanı seçen. Sen çok zorluklarla uğraşarak Aşkına kavuşacaksın. Eğer niyetin sevginse, aklındaki kişi ise o kişi sana değer vermeye başlayacak ve inan bu kavuşma, bu görüşme senin için çok iyi geçecek. Çok zorluklarla uğraşıyorsun, her şeyle uğraşıyorsun ama bu kişinin sana kalbi var, meyili var, sevgisi var ama ilgisini gösteremiyor. Sana bir türlü gelememiş ama yüzünde artık bir gülücükler başlayacak beşli bir vakit içerisinde. Sen bunu duan ile başaracaksın sevgili arkadaşım ama büyük bir yılanın çıkıyor. Gizli bir saldırı sana bu yakın bir zaman içerisinde olabilir, ortaya çıkabilir, dikkat et diyor. Evet, dikkat et diyor sevgili arkadaşım. Fincanın sana bugün sadece dikkat etmen gerekiyor, ortaya çıkabilir. Siz hayatınızın bir dönüm noktası yaşayacaksınız. Ö harfi, P harfi, Ş ve A da var adında ve soyadında. Evet, önemli bir kararların olacağını ve inanıyorsun ki bu kararı verirken pişman olmayacaksın. Kalbinin sesini dinle. Çok hayaller kuruyorsun. Hayallerin var ama hayallerinle ilgili senin bir şansın var. İki tane balığın çıkıyor. İki tane nasibin var. Bu nasibin de sana yavaş yavaş gelecek. Kalbini mucizelere aç lütfen. Gerçek olmasını istiyorsun. Dua ediyorsun. İş yeri, iş için veya da farklı bir konu olabilir. Dikkat edin. İftiralar, tartışmalar yaşanabilir. İki kişi var. Bu yakın çevren, arkadaş çevren ama çok konuşuyorlar. Ama sen bunlarla baş edeceksin. Hiç hak etmediğin bir durumu yaşatabilirler ya da bir duruma düşürebilirler. İş haberi bekleyen sevgili arkadaşım, iş haberim gelecek mi? Evet. Ne zaman? Üçlü bir vakit olarak hissediyorum. Ve sevdiğim kişi bana gelecek mi diye sorarsan o da senden birazcık daha zaman, birazcık daha vakit istiyor. Ama senden de bir haber bekliyor. Adım atacak mı? Evet, ama sadece zamanı var. Dörtlü bir zaman olsa da dört gün dört haftaya kadar hayatında bazı şeyler netleşecek. Kariyerinle ilgili yükselme var mı? İyi bir konuma geleceksin. Kalbinin ekmeğini yiyeceksin ve ailecek büyük bir sevinç yaşayacağınızı görüyorum. Büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Bu mahkeme yolu gözleyen arkadaşlar, bununla da ilgili bir gelişme olacak. Ama sadece birazcık daha zamanın var. Birazcık daha zamana ihtiyacın var. Çünkü bu mahkemeyle ilgili seni biraz sıkıntılı, seni biraz endişeli gördüm ama bu durumu atlatacaksın. Sadece diyorum ya, bu mahkemeler, bu mahkemeyle ilgili adaletsizlik yönünde senin lehine dönecek ama kazanan sen olacaksın inşallah. Evet, bir sevinç yaşanacak, bir hasret var. Hasret bitiyor. Kır saçlı toplu bir erkek haneye geliyor. Ailecek büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Sağlık olarak baş ağrısı, grip enfeksiyonu, kas ağrıları yaşayabilirsin. Birinci fincanı seçen arkadaşım, dikkat etmen gerekiyor. <clears throat> Ve dikkat edersen de güzel şeyler olacak. Çünkü sen sağlık olarak da kendini çok yoruyorsun ve çok da yıpratıyorsun. Ama bununla ilgili lütfen dikkat et.
Birinci fincan, yıldızın yüksek, şansın bol olsun diyorum inşallah. İkinci fincanı yorumlamak istiyorum sevgili arkadaşım. İkinci fincan neyse niyetin inşallah. Şöyle birlikte bakalım. Sevgili arkadaşım, <clears throat> sen normalde dost sayısı bir elin beş parmağını geçmez. Güvenme konusunda çok seçicisin. Herkese kolay kolay güvenemediğini görüyorum. Arayanı arar, soranı sorar, unutanı unutursun. Başını ağrıtan birinin olduğunu görüyorum. Ve bu kişiyi başından atacaksın. Çekemeyen biri var. Bu şeytanlık yapacak sana. Bu dönem dikkat et. Hapis cezası almış ya da asla çıkışı olmadığını düşünüyorsun. Bir kaygın var, bir endişen var ama bu eşin olabilir, evladın olabilir. Şu an o kişi bir cehennemi yaşıyor. Yani korkunç bir çaresizlik, perişanlık içerisinde. Suçu işleyen dışarıda, iftirayı atan dışarıda ama bu kişi zorlukla yaşıyor ve suçsuzluğu ispatlanacak ama sadece birazcık zamanı var. Bakar mısın? Dipsiz bir kuyuda. Ve öyle bir sebepler öyle bir sebepler yaratılmışlar ki içeride e, ciddi bir şekilde sıkıntıları var. Bilmiyorum size anlatıyor mu ama e, mahkemeyle ilgili kefaletle serbest bırakılacağını hissettim. Evet, hissediyorum. Güç istiyorsun sevgili arkadaşım. O kadar çok istiyorsun ki paraya çok ihtiyacın var ama hep zorluklarla karşılaşıyorsun ve bu zorlukları aşmak için çok çabalayacaksın ki çabalamaya da devam edeceksin. Aklındaki kişiyi düşünüyorsun, ona hep iyi niyetli, sıcak yaklaşmışsın, ona o kadar sadıksın ki, o kadar dürüst olmuşsun ki hep merhametlisin. Hep merhametliğinden de kaybediyorsun. Sen herkese karşı gerçekten çok dürüst, çok merhametlisin, insancılsın ama hep iyi niyetini suistimal etmişler, kullanılmışsın ve para kaybetmişsin, <clears throat> iyi niyetinden çok kişiye destek olmuşsun. Seni bu dönemlerde yalnız bırakan bir kişi tekrardan kapını çalacak. Dostundan, arkadaşından, eşinden tut herkesten bir ihanet görmüşsün ama bir karmaşa içerisindesin. Ama bu karmaşa bitiyor sevgili arkadaşım. Bu karmaşa bitiyor. Sana yarım bir ay doğmuş. Kalbin, zihnin, e, istediğin kişinin sana dönmesi niyetine tutmuşsun. Bu kişi sana dönecek. Güzel bir gelişme yaşanacak. Eşin ya da sevgilin, ex partnerin olabilir. Beşli bir vakit çıkıyor. Evet, e, şöyle bir durum var ama bu biraz senden bir tık uzak durmuş. Yani durması gerekiyormuş. Aileyle ilgili, çevresiyle ilgili, geçmişiyle ilgili bazı hesaplaşmalar yaşamaya başlamış. Yani bayağı bir hesaplaşmalar yaşıyor. Ama huzur senin için çok önemli. Bu huzur senin hanene gelecek, senin kalbine inecek. Çünkü sen artık huzur, mutluluk istiyorsun. Ama senin kafan çok karışmış sevgili arkadaşım. O kadar karışmış ki iş içinle ilgili sadece bak Bugünün enerjisi iki vakit görüyorum. Güzel bir gelişme yaşanacak. Güzel bir telefonum var. İki tane nasip geliyor haneye. İki tane nasip geliyor. Biri para, biri de hayırlı bir kısmet için dörtlü bir zaman içerisinde. Niyetin oluşacak. Zor anların bitiyor sevgili arkadaşım. Bu yol, e, şurada bir yol var bakarsan. Bu yol işle ilgili. Niyetini tuttuysan ikili ama yanında da üç rakamı var. iki üç gün ya da iki üç hafta içerisine kadar muhakkak olacak. Beklediğin iş haberi muhakkak ki olacak. Çok güveniyorsun her zaman kendine, sakın kendine olan güvenini kaybetme. Şimdi kazanan taraf artık sen olacaksın. Hani hep kaybettin ya, hep fedakar oldun, hep iyimser oldun, hep verimli oldun ya. Kazanan taraf sen olacaksın sevgili arkadaşım. Artık güzel günlerin var, o kadar duaların var ki sevdiğine kavuşuyorsun. P harfinde, B harfinde ve İ harfinde sana bir telefon haberi geliyor. Üçlü bir vakit içerisinde. Evet, şöyle bir durum var. Maddi konuda beklediğin bir şeyler var. Bir gelişimler bekliyorsun. Yükselişim var. Ya bu maaşın olabilir ya kariyerin olabilir. Bir beklentin var. Bununla ilgili gelişmeler olacak. Çünkü sana üç tane küçük balık çıkmış. Balık tam da kapında. Selamet, kapın açılıyor. Maddi konuda yükselişim var. Ee, sana iki tane ayrı yerlerden, farklı yerlerden para gelecek sevgili arkadaşım. Ticaretle uğraşan e, biraz sıkıntılar var ticaret hanenizin içerisinde ama ticaretinde bir canlanma görüyorum. Çünkü bir canlanmalar başlayacak. Biraz bereketsizlik, biraz borçlar, biraz sıkıntılar, gelirler giderler. Biraz seni çok tıkamış bu dönem. Ama inşallah yirmi bir ve yirmi sekiz rakamı çıkmış. yirmi bir ve yirmi sekize dikkat et bakalım nasıl bir gelişme olacak. Çünkü senin yıldızın çok yükseliyor. Sana iki tane yol görüyorum. Bu iki yolda hayırlı bir yol olduğunu sana söyleyebilirim. Biri uzak bir yol ama. Uzak yolların açılmış, yakın yollarında parayla ilgili görüşmeler var. Üç kişi oturup konuşmalar, planlarınız var. Ama biri var sevgili arkadaşım, bu senin aklındaki kişi. Ona karşı bir şeyler hissediyorsun. Aslında kızdığın kadar hislerin var ama sende bir soru işareti var. O sorunun cevabını ondan bulacaksın. Allah sana yardım edecek. Biri senin için, bak biri senin için ciddi bir şekilde fedakarlık yapacak. Hayatın çok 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 meşaretli geçmiş. Gözlerin ağlıyor, kalbin acıyor, sıkıntın var, derdim var, kederim var. Neden bu haldeyim diyorsun. Bak o kişi geliyor.
O kişi geliyor haneye. Kavuşuyorsunuz. O soruların cevaplarını bulacaksın sevgili arkadaşım. Ama sinsi biri var. E, bu sinsi kişiye lütfen dikkat et. Kötülük yapmak isteyecek ama size onun tarafından bir kişi kötülük yapmak isteyecek. Amacı zaten kötü olmak. Bebek haberi bekliyorsun. Uzun yıllardır özlem var. Yani çok uzun zamandır özlem duyuyorsun. Güzel tedavilerin güzel geçiyor. Sana iki bayan yardım edecek bu konuyla ilgili. İki güzel haberin gelecek inşallah. Yüzün aydınlanacak ama üçlü bir zaman içerisinde bu bebek haberi çıkıyor. Evet, e, sen bir hane değişikliği yapıyorsun sevgili arkadaşım. Bir hane değişikliği görüyor. Bu uzak bir yere gidişin var. Bu uzak yere gitmek sana çok iyi gelecek. Orada iş hayatını kuracaksın. Yeni bir iş imkanı orada gözüküyor. Biraz sabrediyorsun, sabrettim diyorsun, bekledim diyorsun. Ben hakkım olanı alacağım diyorsun. Hukuki yönde hakkın olanı alma çıkıyor sevgili arkadaşım. Çünkü bir mahkemen var ama sana bakıyorum senin üzerinde beş altı tane geçmiş yıllara dayanı bir büyüler, bir sihirler, varlıklar, o kadar enerjiler, kötü enerjileri çekmişsin ki için kararmış. Bunları sadece şeyleri kalmış üzerinde artık tozu kalmış ama yine de seni biraz bereket yönünden, evladın yönünden bunlar zorlamış ve ayrısınız, ayrı yerlerdesiniz. Bir kavuşma var olduğunu da görüyorum sevgili arkadaşlar. Ee, video çok uzun oluyor diyenler için bugün kısa tutmak istedim. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun, genel enerjinin hayrına olsun. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim sevgili arkadaşlar. Sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Nazar için lütfen ayetleri okuyun. Nas, Felak, Kafirun, Ayetel Kürsü, İhlas-ı Şerif, Fatiha Şerif. Bakın Kalem Suresi elli bir ve elli ikinci ayetleri her gün bir suyu okuyun. İkinci fincan bu suyu enerjisi sana çok iyi geliyor. Su enerjisi sana çok iyi geliyor. Ve enerjin yükselecek, yıldızın yükselecek. Sen e, hayırlı bir iş için bir yola çıkıyorsun. Çok sevdiğin arkadaşın olabilir, kuzenin olabilir. Bir davete katılıyorsunuz. O davette ya sensin bekar olan ya kardeşim bilemiyorum ama e, bir kısmet var. Ama bu kısmet hali vakti yerinde bir gelişme, güzel bir enerjisinin var olduğunu da söyleyebilirim. İnşallah e, güzel haberler var, güzel gelişmeler var. Çünkü aydınlıktasın. E, S harfi, Ü harfi, Z ve I harfi arkadaşım. Sana çok güzel bir telefon haberi geliyor. Evet, e, iş haberi de olabilir bu. Sevdiğinden de olabilir. Babanla ya da ailenle bir kırgınlık varsa bir barışma, hanede bir kopukluk olanlarda bir toparlanma görüyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok öpüyorum.